Evet, arkamda görmüş olduğunuz otel, daha doğrusu küle dönen otel. Bu sabah saatlerinde 7.30 sıralarında, saat 7.30 sıralarında burada nedeni henüz bilinmeyen bir şekilde yangın çıktı Pendik'te. Pendik'teyiz biz, Doğu Mahallesi'ndeyiz. 7 katlı bir otelde nedeni henüz bilinmeyen bir sebeple çıktı yangın. Edinilen bilgilere göre zemin katında, yani daha doğrusu giriş katında, yani resepsiyon katında çıktı yangın. İki kişi öldü bu yangında, güncel bilgiler doğrultusunda iki kişinin öldüğünü biliyoruz. Üç kişinin de yaralandığını biliyoruz. Çevredekilerin ekiplere ihbar etmesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri, polis ekipleri ve itfaiye ekipleri geldi. Yaralı 3 kişi sağlık ekipleri tarafından ambulansla hastaneye götürüldü. 2 kişi ise maalesef hayatını kaybetti dedik. Yine içeride bulunan kişilerden iki tanesi de otelin yanında bulunan binanın çatısına atladı ve ekipleri bekledi. Hayatlarını o şekilde kurtardı. O iki kişi de malum sabah saatlerinde olduğu için pek çok kişi aslında uykudaydı, çalışanlar dışında, otel çalışanları dışında. Bu arada kameraman arkadaşım Ali Kemal Cora sizlere şu anda tüpü gösteriyor, yani oteli gösteriyor ama tüp gözüküyor. Yani Allah'tan tüp patlamamış diyebiliriz. Çünkü tüp patlasaydı belki daha büyük bir can kaybına neden olabilirdi bu çıkan yangın. Evet, ben tekrar kameraman arkadaşıma döneyim ve size son durumu tekrar söyleyeyim. Sabah saatlerinde Pendik'te çıkan otel yangınında iki kişi hayatını kaybetti. Üç kişinin de cansız, iki kişi hayatını kaybetti. Üç kişi de yaralandı ve hastaneye kaldırıldı diyelim. Son durum böyle. Söz ise sizde.